Dünyaya geldik, her türlü acıyı olsun, tatlı günler olsun, her türlü yaşadık. Elbette bir gün ölüm gelecek. Hepimizi bulacak. Eninde sonunda bir gün bu dünyadan göçüp gideceğiz. Ve akabinde hayırlı ameller işlemeye çalışın. Siz böyle yaptığınız sürece her zaman sizler kazanacaksınız. Allah'ın adını hiçbir yerde unutmayın. Daima zikredin, daima Rabbinizle beraber bir muhabbet içinde olun.